Bir zamanlar YouTube'da tüm bir neslin dijital koridorlarında yankılanan bir isim vardı. Yeni bir video yüklendiğinde bu bir olay haline gelir, milyonlar için ortak bir deneyim olurdu. Bu isim Enes Batur'du. Geniş bir kitleye sahip genç bir adamdı. Bitmek bilmeyen bir enerjisi vardı. İnsanlar onu izler, onunla güler, onunla birlikte büyürdü. YouTube'u Türkiye'de basit bir hobiden meşru, tam teşekküllü bir mesleğe dönüştüren öncülerden biriydi. Ekran yanar, giriş müziği çalmaya başlar, 10 dakika boyunca dış dünya kaybolur. Yerini meydan okumalara, şakalara, inanılmaz derecede gerçek hissettiren bir bağlantı duygusuna bırakırdı. O ilk videoların anısı birçok kişi için hala canlı. İlk oyun seanslarının grenli çözünürlüğü, filtresiz kahkahalar, ham enerji. Bunlar sadece videolar değildi. Dijital zaman kapsülleriydi. Her klip bir anıydı. Hızla değişen bir dünyada tanıdık bir simaydı, kanalı bir varış noktasıydı. Ama sonra bir sessizlik çöktü. Sürekli bildirim akışı durdu. Peki Enes Batur'a ne oldu? Enes Batur gençti. Dünyası pikseller ve tutku üzerine kuruluydu. Oyun videoları, gençlik mizahıyla dolu vloglar. İçeriğe otantik, filtresiz bir yaklaşım. Videoları hızlı tempolu, kolay anlaşılır ve inanılmaz derecede ilişkilendirilebilirdi. İzleyiciler onunla anında bağlantı kurdu. 2015, 2018. Bu yıllar arasında bir içerik seli yükledi. Trendler sayfasına girmek normdu. Abone sayısı hızla arttı. Büyümesi anlaşılması zor bir hızdaydı. Sadece oyunu oynamıyordu, oyunu değiştiriyordu. Odasındaki bir çocuğun bir imparatorluk kurabileceğini kanıtlıyordu. Bu dönem kültürel peyzajda önemli bir değişime işaret etti. YouTube'dan geçimini sağlamak artık uzak bir hayal değildi. Bir kariyer yolu haline geliyordu. Enes bu devrimin ön saflarındaydı. Başarısı platformu aştı. Gişe rekorları kıran filmlerde rol aldı. Kapalı gişe etkinlikler düzenledi. Büyük marka ortaklıkları sağladı. Adanmış bir çevrimiçi takipçi kitlesinin gücü dikkate alınmalıydı. Enes Batur yeni bir ünlü türünün prototipi oldu. Formül basitti. Tutarlılık, bağlantı. Kitlesini anlıyordu, onların dilini konuşuyor, ilgi alanlarını paylaşıyordu. Bir arkadaş tarafından yapılmış gibi hissettiren içerikler yaratıyordu. Bu özgünlük onun süper gücüydü. Geleneksel medya genellikle uyum sağlamakta yavaştı. Enes çevikti, trendlere gerçek zamanlı tepki veriyor, formatını sürekli geliştiriyordu. Kendini kişisel yolculuğuna adadı. Sık sık aile dediği bir topluluk yarattı. Her yeni abone, her görüntüleme, her beğeni paylaşılan bir zaferdi. Bu dönem kariyerinin altın çağıydı. Yaratıcılık, büyüme, eşi benzeri görülmemiş bir başarı. O sadece bir YouTuber değildi. Bir marka, bir hareket, bir semboldü. Ancak zirvedeki hava incelmeye başladı ve manzara yakında dramatik şekilde değişecekti. Her yükselişin iki yüzü vardır. Birinde başarının parlayan ödülü, diğerinde ise ezici baskı ağırlığı.
Enes Batur'un kitlesi katlanarak büyüdükçe beklentiler de arttı. Milyonlarca takipçisi daha fazlasını istiyordu. Daha fazla içerik, daha fazla eğlence, daha fazla kendisinden. Artan görünürlük yeni bir inceleme getirdi. İzleyiciler özgünlüğünü sorgulamaya başladı. Bu gerçek mi? Yoksa hepsi izlenme için mi kurgulanmış? Sponsorlu içerikler, marka anlaşmaları derken eleştiriler yükseldi. Kendini satmak, ilk çalışmalarının ham ruhunu kaybetmek. Kamusal ve özel arasındaki çizgi bulanıklaştı. Medya bunu yakaladı, artık magazin figürüydü. İlişkilerinden harcama alışkanlıklarına kadar yaşamı incelendi. Her haber yeni bir çevrimiçi tartışma başlatıyordu. Kamera önünde aynı enerjik kişiliğini korumaya çalışırken, kamera dışında kamuoyu yargısında gezinmeye çalıştı. İnternet acımasızdı. Tek bir yanlış an milyonlara yayılabilirdi. Zirvede olmak son derece yalnız olabilir. Milyonlar tanır, çok azı gerçekten tanır. Sürekli eleştiri, dedikodu, istilacı spekülasyon bombardımanı zarar verdi. Enes aynı kişi kalmaya çalıştı ama etraf değişmişti. Sürekli performans ve hep açık olma baskısı yorucuydu. Bu durmaksızın yaratım ve eleştiri döngüsü tutkuyu aşındırır. Yaratmanın keyfi yargılanma kaygısıyla yer değiştirir. Tasasız videoların yerini markayı sürdürmenin yüksek riski aldı. Topluluk parçalanmış hissetmeye başladı. Hayranlar ve eleştirmenler çatıştı. Bir rol model, bir iş insanı ve bir eğlenceci olmanın ağırlığı büyüktü. İnternet şöhretinin karanlık yanı, dışarıda başarı, içte kargaşa ve yalnızlık. Sonra bir sabah dijital dünya şaşırtıcı bir keşifle uyandı. Tanıdık içerik kütüphanesi gitmişti. 6 yılı aşkın bir çevrimiçi hayatı anlatan eski videolar kaybolmuştu. Büyük bir duyuru, gözyaşlarıyla dolu bir veda videosu, kararı açıklayan uzun bir blog yazısı. Sadece bir boşluk vardı. Bir zamanlar hareketli bir merkez olan kanal, şimdi ürkütücü derecede sessizdi. İnsanlar şaşkına dönmüştü. Sosyal medya platformları kafa karışıklığı ve spekülasyonlarla patladı. Hashtagler trend oldu. Haber kaynakları hikayeyi yakalamaya çalıştı. Ancak herkes kadar az bilgiye sahiplerdi. Enes'in kendisinden gelen sessizlik sağır ediciydi. Resmi bir açıklamanın yokluğunda kamuoyu anlatısı hızla medya tarafından dolduruldu ve YouTube dışındaki hayatına odaklanıldı. Geçmiş ilişkileri, son evliliği, sosyal hayatı, geçiş dönemindeki bir hayatın resmi çizildi. Videoları silme eylemi kesin hissettirdi. Geçmişle kasıtlı bir bağ koparma. Onunla büyüyen izleyiciler için bu bir şoktu. Sanki kendi gençliklerinin bir parçası silinmişti.
Kayboluş. Çevrimiçi forumlarda, grup sohbetlerinde, sosyal akışlarda tartışılan büyük bir kültürel olay haline geldi. Herkesin bir teorisi vardı. Ancak kimsenin kesin bir cevabı yoktu. Sessizliğin her geçen günü gizemi derinleştirdi. Bu kayıp dönem hikayesinde yeni ve belirsiz bir bölüm işaret etti. Sürekli yaratan kişi sessiz bir gözlemci oldu. Paylaşan adam şimdi gizliliğe büründü. 6 yıllık bir dijital mirası, tüm bir iş kütüphanesini silmek birçok anlama gelebilir. En yaygın teori psikolojik tükenmişliğe işaret ediyordu. Sürekli çekmek, düzenlemek, performans sergilemek bu baskının ne kadar ağır olduğunu gösteriyor. Her eylemin kamuoyu yargısına tabi olduğu bir mikroskop altında yaşamak herkesi yorabilir. Sessizlik strateji değil, gerekli bir geri çekilme olabilir. Kamera ışıklarından uzakta, normallik, huzur, yeniden kazanılmak istenen şeylerdi. Basit, insani bir duruş. Sadece durmak. Başka bir teori, marka sıfırlaması. Alakalı kalmak zor, zevkler değişir, kitleler gelişir, dün işe yarayan bugün yaramayabilir. Eski içeriği silmek, önceki imajdan kurtulmak olabilir. Sayfayı temizleyip yeniden icat etmek, geçmişten bağımsız, sıfırdan başlamak. Sanatçılar, kamu figürleri bazen bu riski alır. Olasılık, büyük bir geri dönüş planı. Yokluk beklentiyi büyütür. Uzun sessizlik merak ve beklenti yaratır. Bir pazarlama hilesi, bir yumuşak başlangıç. Kaybolup tekrar ortaya çıkmak tüm gözleri toplar. Sessizlik bir duraklama, stratejik bir hamle olabilir. Belki sadece dinleniyordu, şarj oluyor olabilir. İnternette sayısız teori dolaştı. Ayrıntılı komplolar, gerçekçi değerlendirmeler. Enes açıklama yapmadıkça eylemler kendi açıklaması oldu. Ayrılma kararı derinden kişisel. Herkesin sınırları, yorgun hissetme ve yön değiştirme hakkı var. Ünlüler de insandır. İç dünyaları özel kalır. Sessizlik, dünyadan uzaklaşma ihtiyacının ilanı olabilir. Eski videolar silindiğinde sadece dijital dosyalar kaybolmadı. Belirli bir zamanın ve kültürün görsel kaydı bir gecede yok oldu. O videolarla büyüyen bir nesil vardı. Güldüler, utandılar, eğlendiler. Silinme, sanki kendi gençliklerinin bir parçası gitmiş gibi hissettirdi. İnsanlar eski klipleri paylaşmaya başladı, yorumlarda en sevdikleri anıları yazdılar, YouTube'un eski günlerinden söz ettiler. Bu videolar sadece eğlence değil, kültürel eserlerdi. Dönemin argosunu, trendlerini, mizahını, ruhunu yakaladılar. Arşivin ani yokluğu bir boşluk yarattı. Dijital kültürümüzün ne kadar geçici olduğunu hatırlattı. Videolar yok olsa da etkisi inkar edilemezdi. Topluluk anıları canlı tuttu. Videoları silme eylemi onları ölümsüzleştirdi. Bu hikaye sadece bir kişi hakkında değil. İnternet çağımızın yansıması. Meteorik yükselişler, ani düşüşler ve kırılgan sınırlar. Yolculuğun bir parçasıydık. Videolarını izledik, birçoğumuz onunla büyüdük. Sonuç olarak iç çevresi dışındaki hiç kimse tüm gerçeği bilmiyor. Belki geri dönecek, belki yeni bir yol çizecek. Sadece zaman bir sonraki bölümü ortaya çıkaracak.